Bugün balonlarla dolu bir düzenek yaptım ve içine abonelerimden gelen cezaları yazdım. Balonları patlatmam ve çıkan cezayı yapmam gerekiyor. Hadi bakalım, bismillah. Ay anasını.
Hay anasını sat.
Ne diyor? Bir yandan su içerken bir yandan burnuna flüt çal. Oğlum ben Recep İvedik miyim? Yani bu flütle flüt çalarken nasıl su içeceğim onu anlamadım. Burnumla çalacağım herhalde. Ben burnumla çalarım lan bunu. Vallahi çalarım, bir dakika. Oğlum benim kafam karıştı ki ben burnumla üfleyeceğimi ağzımla üflüyorum.
Allah Allah.
Oğlum bu imkansız ki, su içerken nasıl nefes vereceğim ben? Siz su içerken nefes alabiliyor musunuz? Bari su içeyim, susadım lan. Oh.
Çok şükür yarabbim.
Allah belanı vermesin oğlum. Lan balonu çizdi çizdi. Balonu çizdi, patlamıyor ya. Çoraplarım nasıl bu arada? <laughs> İzle. Konsantrasyon. Aha, oğlum nasıl? Alo. Ha, sonunda ya. Efsane 8278. Oğlum bu profil fotoğrafına. <laughs> Twerk yap. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hedefim tamam mı? Aha bunu vurmak. Seni vurursam ben profesyonel bir nişancıyım. Aa! Buyurun. Şöyle. Allah'ım ya Rabbim, neyim ben ya? Saçını sprey boya ile boya. Oğlum inşallah babam bu videoyu izlemez ya. Ben bundan kendimi nasıl boyayacağım? Ve bu mavi. Yani bu yankı var lan burada.
Yankı var.
Neyse anlıyorsunuzdur siz beni. Bu mavi, saçım siyah, belli olacak mı bilmiyorum. Bu ne havlusu lan? Of, bu ayak havlusu mu? Oh. Hadi bismillah. Oğlum boyuyor mu ki? <coughs> Lan. Oğlum boyadı baksanıza. Oradan belli oluyor mu ki acaba?
Yok.
Mavi oldum lan.
Allah Allah.
<laughs> Babam bu videoyu görürse beni var ya pompalı tüfekle kovalar.
Tamam kardeşim.
Oğlum bu yıkayınca çıkmıyorsa var ya sıçtık. Hedefim bunu vurmak. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum videoyu beğenseniz alan. Bakayım ben böyle dediğimde videoyu beğenecek misiniz? Gene yankı var.
Yankı var.
Şöyle yatar pozisyon. Tamam mı? Harika bacaklar. Lan ne oldu? Oğlum ben yanlışlıkla ikisini de mi patlattım lan? <laughs> İki tane ceza düştü lan.
Ciddi misin oğlum?
Şunu yapayım bari. Lola'ya seni var ya yap sıcı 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 sıcı. <laughs> Tamam bunu yapacağım. Bunu videonun sonunda yapayım. Üşendim şimdi bilgisayara oturmaya ama yapacağım. İzleyin abinizi nasıl tek atıyorum. İşte bu. Su. Ne çıktı? Aç aç bitmiyor ya. Al benim en büyük Ronaldo düşmanı. 10 kere top sektir, sektiremezsen Ronaldo'nun ayağına sürdüğü siyah ojeden sen de mi sür? Oğlum bak saçımı boyadım. Bir de bunu sürersen babam beni kovalamaz. Babam beni çarmıha gerer. Oğlum ben bu terliklerle nasıl sektireceğim bunu ya? Hazır mısınız?
Haksızlık ama ya. Şimdi babam bu videoyu izlese ben ne diyeceğim? Bir de bu galiba siyah değil ama siyah gibi yani. Bence çok fark etmiyor. Video benim olduğu için <laughs> ben bunu elime süreceğim. Çünkü ayağıma sürsem çorap görmeyeceksiniz ki ayağımı. Oha rengi ne güzel lan, baksanıza. Sana yemin ediyorum bunu 5 dakika kokla var ya.
Anladınız siz ne demek istedim.
Oğlum ben hiç oje sürmedim ki. Nereden bileceğim bunun nasıl sürüldüğünü? Bir şeyler yapıyorum ama. Oldu mu? Oh şöyle pıt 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 pıt. Oh. Oldu mu? Bence harika oldu. Ay ben verdim abi.
Abi ben verdim baba.
Ay bebiş. <laughs> Oğlum babam bu videoyu izlerse <laughs> var ya, benim son videom olacak he. Şu balon şuradaydı, yere düştü. Ben de yeri bantladım yani. O haberiniz olsun. Oğlum çok ses çıkarıyor, altıma sıçtım ya. Oğlum burada yazı yarım çıkmış da top sektir sektiremezsen kafanda yumurta kır mı? Yapabileceğimi pek zannetmiyorum. Oğlum şu yumurtaya baksanıza, kocaman ya. Ben bunu kafamda kırsam yumurta değil kafam kırılır. Yalnız evdeki tek yumurta, yanlış yaparsam sıçtık.
Tamam kardeşim.
Makine mi çalışıyor lan orada fokur fokur? Oğlum hiç yapmak istemiyorum ya. Annem ağzıma sıçtı geçen. Halıya döküldü biliyor musunuz? Çıkmadı lekesi.
Ciddi misin oğlum?
1, 2, 3, 4. <laughs> Anladınız mı?
Buraya kadar anladınız.
Durun. Damlamayın. Damlamayın. Oo nasıl iyi geldi biliyor musunuz? Soğuk soğuk. Vallahi diyorum hava da sıcaktı he. Yani bu tiple bir kızın önüne çıksam hangi kız beni reddedebilir ki? Hedefim herhangi biri ya. Vurayım da yeter. Allah Allah, bak gene vuramadım. Ya o kadarını da vurayım yani bir zahmet. Ne çıktı? Bir kare kutu yapıp bir önünü kes, kamerada içi gözüksün. Ne? Yani oraya kum doldur. İçine de bir şey koydur. Elini de sokarsın işte ne olduğunu bilmeden. Bizim Ahmet hazırladı böyle bir şey de o bu mu acaba? Lan damlıyor her yere, burnumdan damlıyor ya.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Kum kum dedikleri bu mu Ahmet? Hazırlayacağın şey ya. Ben bunu ellemek istemiyorum ki. Oğlum bu çok yumuşak lan. Bunun içinde ne var ki? Yo bunlar kum. Oh şöyle. Oh. Bu ne oğlum? Lan adam bok
Bok göndermiş adam.
Karton mu lan bu? Lan bu tuvalet kağıdının bitmiş hali ya. Boklu boklu yedirtti bana Ahmet. Oğlum gerçekten bok koysana. Bari yiyeceksek hakkıyla yiyelim. <laughs> Oğlum var ya, böyle bir balon standı neyse işte koyma şekli yok yani ya.
Anladınız siz ne demek istedim.
Ne olur düzgün, düzgün bir şey. Diş macunu ye. İşte bu. Dalga geçeceksiniz biliyorum ama ben boş vaktimde diş macunu yiyorum. Ben mal mıyım lan acaba? Bu arada diş macunu yemek çok zararlı mı bilmiyorum ama çok güzel bir şey. Bak şimdi.
Oğlum bir dakika. <coughs> Bu suyla güzel oluyormuş böyle çok. Oh. Son iki. Hadi bismillah. Allah'ım gözümün önündeki şeyi vuramıyorum ya.
Vay amına.
Oy! Çok iyi yaptım lan. Vallahi çok iyi yaptım ha. Limonu dille böyle şapşup. <laughs> Bu cinselliğe hazır mısınız? <laughs> Hazır mısın bebek? Ay, oh, diş macundan sonra çok kötü oldu lan. O bir tane ayı var ya böyle alkol içince bayılıyor. Onun gibiyim şu an ya. Arkadaşlar hani bir tane balon patlamıştı da ceza uçmuştu ya. İşte onu buldum. Bu sefer buz gibi suyu kafandan aşağı dök. Hay anasını.
Hay anasını sat.
Lan bir kaynar su bir soğuk su. Hamam mı lan burası? Bizim videoların klasiği oldu bu artık. Sesim gidiyor mu lan acaba? Oğlum çok soğuk ya. Mr. Beast'in Antarktika videosundaki sudan daha soğuk ya. Bilgi bu sana gelsin. Kendimizi alıştıralım. Kendimi alıştıracağım. Tetanoz mu olayım soğuk sudan? O tetanoz muydu lan? Hipotermi. Alıştım al. Ah.
Okay, I'm turn.
Dur ya. Ve işte son cezamız, yapacağım videonun sonunda demiştim. Lola ile Lazale parodisi yapacağız. İnşallah millet yanlış anlamaz. Lolacığım, canım benim. Bu kadar ilgiyi kaldıramadı oyun, kendini kapattı ya. Lolacığım, canım benim. Ben seni gerçekten çok seviyorum. O yanındaki oyuncağın olmak istiyorum ben senin. Beni böyle kavra, yanında boynuna dola istiyorum beni. Pembe eteğini kaldırmak istiyorum ya. Sen yanımda olsan var ya.
Senin yanımda olsam var ya.
Seni var ya.
Seni var ya.
Oh. Pardon.
Pardon.
<laughs> Lan başım belaya girecek ya. Bak şşş, başka yapmam ha bunu. Kanka Lola da ne çirkinmiş ya. Vallahi diyorum şimdi fark ettim. Bu kadar arkadaşlar, ceza videosu bitmiş bulunmakta. Bu videonun önceki videoya göre daha sakin olmasının sebebi cezaların basit olmasıydı.
Allah Allah.
Cezalara baktım. Herkes abi işte şunu şunu karıştır bunu iç falan yazmış. O yüzden seçmedim. Çünkü mesela 800 yorumun 600'ü böyle. Abi bununla bunu karıştır iç diye. O zaman videonun bir anlamı kalmaz. Yani düşünsenize 10 cezada sürekli bir şey karıştırıp içiyorum. Bu yüzden almadım. Diğeri de abi işte sokağa çık şunu yap. Abi işte balkona çık bunu yap yazmışsınız. Arkadaşlar ben dağdayım. Dağda dağda.
Dağda dağda.
Burada iki tane ev var. Etrafım orman. Ben nereden bulayım sokakta insanı? O yüzden almadım. Bunları bilin. Hani eğer isterseniz bir daha ceza videosu yaparsam ona göre yazarsınız. O kadar. Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. İsterseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Keyfiniz bilir. Seviliyorsunuz. Baba kaçar. Patlama efekti. <laughs> Abini izle.